Bakalım bakalım neler var burada. Oo, Ece arıyor beni. Efendim Ece?
Nasılsın Nazlı? Ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen nasılsın? Sürekli beni görüntülü arıyorsun.
Ben de iyiyim. Evet ya, seninle görüntülü konuşmayı daha çok seviyorum. Yüzüne hayranım. O yüzden sanırım. Nazlı, ben seni şeyden aradım. Bu gece yarısı tiyatro gösterisi var. Gider miyiz birlikte?
Kızım nasıl geleyim ya, bilmiyor musun annem okul gecesine bile zor yolladı beni. Hele ki gece yarısı diyorsun bir de.
Hadi Nazlı ya, sen de gel. Ben tek başıma nasıl gideyim ki? Hadi, sensiz olmaz biliyorsun. Sensiz bir yere gidemem.
Ece çok zor ya, annemi biliyorsun, çok inatçı bir kadın.
Tamam o zaman gece yarısı gizlice evden kaç. Olmaz mı ha? Bir şey olmaz, kim fark edecek ki? Sonra gece yarısı da gizlice eve tekrar geri dönersin. Kimse anlamaz.
Bak bu olabilir gibi, bunu yapabiliriz.
Yuppi, Nazlı da geliyor. Yuppi, yaşasın işte bu kızım ya. Çok eğleneceğiz ya. Yuppi, yaşasın yaşasın.
Tamam o zaman seninle tiyatronun önünde görüşürüz, tamam mı? Şimdi kapatıyorum ben.
Tamam Nazlı, hadi görüşürüz.
Tiyatro mükemmeldi ya. Bunu sürekli yapmalıyız Ece ya, bayıldım.
Evet ya, çok güzeldi. Sürekli gelmeliyiz. Hep büyükler geliyor ya. Biraz da biz gelsek ya. Ne olmuş ki?
Evet ya, annem olsaydı bu patlamış mısır yememe izin vermezdi biliyor musun? Çok yağlı diye. İyi ki yoklar. Oh be, ikinci yiyorum şu anda. İnanamıyorum ya kendime. Sakın ağzından kaçırma, tamam mı buraya geldiğimizi? Biliyorsun gizlice geldim. Bunu öğrenmemeleri gerekiyor.
Yok yok, söylemem. Aramızda sır bu. Tamam mı? Kimsenin öğrenmemesi gerekiyor. Yoksa beni de cezalandırırlar.
Hadi eve gidelim o zaman. Yakalanmadan girmem lazım gizlice pencereden. Sanırım içeri girerken ayakkabılarımı çıkarsam daha iyi olur. Hem sesimi duymazlar değil mi?
Aynen aynen. Ben de öyle yapacağım şimdi eve girerken.
O zaman ailem yokluğumu anlamadan ben gideyim, tamam mı? Yarın görüşürüz. Teşekkür ederim bu gece için. Çok güzeldi.
Her zaman kızım. Ben hep buradayım, tamam mı? Sürekli yaparız bu kaçamakları. Ben çok sevdim. Hadi görüşürüz yarın.
Oh sonunda ya. Kimse yakalamadan evime kadar geldim şükür. Bu geceyi de atlattık.
Gerçekten öyle mi zannediyorsun?
Ne zamandır oradasın sen?
Hayatını mahvedecek kadar. Bugün Ece ile ilgili olan bütün konuşmalarını duydum. Gece yarısı dışarıdan geldiğini anneme babama söylememem için bana bir sebep söyle.
Ne istiyorsun Caner? Adam gibi söyle. Ne istiyorsun? Yine bir şey istiyorsun ki çıkmışsın oraya. Ne istiyorsun benden? Para mı istiyorsun? Kredi kartı mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Annemle babamla dışarı mı çıkmak istiyorsun? Ne istiyorsun? Söyle hadi.
Yo, bunların hiçbirini istemiyorum. Başka bir şey.
Tamam neymiş işte o, söyle. Dinliyorum.
Benim sana söyleyeceğim her şeyi kabul edeceksin. Sana attığım bütün suçlamaları kabul edeceksin. Sözümden dışarı asla çıkmayacaksın.
Bana böyle şantaj yapmana izin vermeyeceğim ya. Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Seni böcek. Annemle babam duysun mu istiyorsun? Başına neler geleceğini tahmin edebiliyor musun? Ben söyleyeyim istersen. Ya da hiç söylemeyeyim. Filmin finalini söylersem tadı kaçar.
Lanet olsun, o kadar çaresizim ki. Sanırım başka bir seçeneğim yok. Kabul etmek zorundayım. Of ya.
Aferin benim küçük kölem.
6 saatlik uyku o kadar güzel geldi ki bana. Oh sonunda ya, çok güzel uyudum.
Nazlı, Nazlı çabuk aşağı gel. Çabuk Nazlı, çabuk.
Of ya, yine nasıl bir belalar açtı acaba başıma ya. Of nefret ediyorum senden Caner ya. Tamam anneye geliyorum. Of Caner ya of. Yine ne azar işiteceğim acaba ya. Of kesin bugün kötü bir gün olacak ya.
Efendim anne, dinliyorum seni.
Kızım bu mutfağın hali ne? Bu dağınıklık ne? Ben size abur cubur yasak demedim mi? Onu geçtim. Burası ne böyle ya? Ya dağıtılır mı bu kadar? Hiç mi acımıyorsun annene?
Anne ben yapmadım ki mutfağı böyle.
Kim yaptı o halde bu mutfağı böyle?
Abla emin misin? Sen yapmadıysan kim yapacak ki? Bak iyi düşün.
Kardeşine çok kötü örnek oluyorsun. Bunlar hiç sevmediğim davranışlar. Hiç takdir etmediğim davranışlar. Lütfen bir daha olmasın. Ceza olarak annene yardım olsun diye mutfağı temizleyeceksin.
Haklısınız, çok üzgünüm. Öyle düşünememiştim. Tamam, birazdan halledeceğim ben buraları, toplayacağım, siz merak etmeyin. Ece ya uf, baştan aşağı bütün mutfağı ben temizledim ya.
Neden böyle bir şey yaptın ki?
Lanet olsun ya, Caner dün beni gece eve girerken görmüş. Anneme babama söylerim diye şantaj yaptı bana. Sürekli suç atıp duruyor. Bütün mutfağı dağıtmış, bugün ben de temizlemek zorunda kaldım ya. Of, ne yapacağım ben ya.
Kızım küçücük çocuk ya, ne yapabilir ki sana? Boş ver, takma kafana. Bir iki suç daha atar, tamam işte biter konu.
Umarım dediğin gibi olur Ece. Hadi derse gidelim.
Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık? Konuyu en son hatırlayan var mı? 5A sınıfından Nazlı, hemen odama.
Öğretmenim beni müdür bey çağırıyor, ben bir gidip geleyim. Ama beni şimdi müdür neden çağırıyor ki? Of ya, kardeşim yine ne yaptı acaba?
Buyurun, gelin içeri.
Buyurun müdür bey, beni çağırmıştınız. Kardeşimin burada ne işi var ya?
Caner'in matematik ödevini yaptırtmamışsınız. Caner'e sordum. Ablam izin vermedi yapmama dedi. Anlayamadım. Bir abla neden kardeşinin ödev yapmasına izin vermez ki?
Ben mi sana izin vermedim Caner? Ben mi dedim sana yapma diye?
Evet abla, sen yaptırmamıştın. Hatırlamıyor musun yoksa?
Böyle bir sorumsuzluk bir daha görmek istemiyorum. Lütfen bir daha kardeşinin ödevlerine engel olma.
Anlıyorum sizi. Çok üzgünüm. Bir daha yapmayacağım böyle bir şey. Gerçekten özür dilerim. Ece delirmek üzereyim ya. Her suçu bana atıyor bu çocuk. Ne yapacağım ben bununla? Kardeş değil, resmen baş belası.
Dur kızım ya, bu kadar dramatik olma. Sorun yok. Küçük bir çocuk sadece. Ne kadar suç atabilir ki sana? Kendince şaka yapmaya çalışıyor.
Of ya, keşke o lanet olası tiyatroya gelmeseydim ya. Of, beni sürükledin işte buralara kadar Ece ya. Keşke gelmeseydim. Bak başıma gelenlere. Sen bile anlamıyorsun beni. Çocuk ciddi şeyler yapıyor diyorum. Neden anlamıyorsunuz ya? Bu onun yapabileceği şeyler değil. Sanki çocuğun içine şeytan girmiş gibi davranıyor. Neyse. Bulacağım ben bir yolunu bir şekilde.
Tamam kızım, sakin ol. Çözeriz, merak etme.
Müdürden bile ceza aldım ya. Göstereceğim bu durumu ben ona. Bakalım neymiş. Polis niye burada durdu ki ya? Buyurun polis bey, nasıl yardımcı olabiliriz size?
Az önce giyim mağazasına bir soygun yapıldı. Soyguncu kaçtı. Kaçarken sizin kimliğinizi düşürmüş.
Hayır, o ben değilim ya, ben yapmadım, ben okuldaydım bugün.
Yine de bizimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor. Sorgulanmanız gerekiyor.
Of ya of, tamam hadi gidelim o zaman. Görüyorsun değil mi kardeşimi? Başıma nasıl belalar açıyor görüyorsun. Allah'tan bugün okuldaydım da onu kanıtladım da bir şey olmadı. Ya üstüme kalsaydı suç ne olacaktı? Ya bir de bir şey olmaz diyorsun Ece.
Kızım ya, küçük eşek şakaları yapıyor. Abartma bu kadar ya. Of sen de var ya. Çok melankolik oldun ha.
Neyse Ece, bir şey demiyorum, hadi eve gidelim.
Evet ya, alt üstü küçük bir çocuk, hadi gidelim eve.
Bizimkiler yeni bir pembe araba almış sanırım. Gideyim de bakayım. Oo, çok güzel değil mi?
Evet hadi hayırlı olsun. Ben o zaman eve kaçar, sonra konuşuruz.
Gel Nazlı gel gel. Sen ne yaptın böyle? Sen çok ileri gittin artık Nazlı. Bu da ne ya? Kredi kartını çalıp yeni araba almak da nedir? Bu neyin nesi ya? Hadi kahvaltı olayını görmemezlikten gelebilirim. Abur cuburları görmemezlikten gelebilirim. Bu araba almak ne ya? Kızım sen ne yapıyorsun? Bunu ödeyemeyeceğimizi bilmiyor musun Nazlı? Bu bizim için çok büyük bir para. Sen ne yaptın böyle ya?
Bütün gün okuldaydım ben. Ne zaman gidip bir araba alabilirim ki? Yani zamanım bile yoktu araba almaya. Ben yapmadım ki bunu.
Sen yapmadıysan kim yapacak bunu Nazlı? Kim kim?
Artık bu konu hakkında bir mazeret duymak istemiyorum. Bunu da mı kardeşinin üstüne atacaksın? Kardeşim burada bile değil. Bunu yaptığına zaten inanamıyorum bile. Sen kendini çoktan aştın.
Pazartesi günü ilk işin bu araba geri dönüyor. Anladın mı beni? Direkt iade ediyorsun.
Tamam anne tamam, ben odama çıkıyorum. Of Caner of. Bu sefer gerçekten çok ileri gittin ama ya. Sen göreceksin ya. Sen göreceksin. Ben bu durumu bir şekilde değiştireceğim. Senin tersine oynayacağım. Sen göreceksin. Ne yapacağım ya? Ben bu durumu nasıl yapabilirim ya? Of of, şu Ece'yi bir arayayım bakalım. Ece, biliyor musun bu Caner ne yapmış? Kredi kartlarını çalıp arabaya almış ve benim üstüme atıyor şu anda o suçu. Ya benim üstüme kaldı. Görüyorsun değil mi bana neler yaptığını?
İnanmıyorum kızım, şaka yapıyorsun. Oha. Gerçekten bu defa çok ileri gitmiş ya.
Ailem bana ne yaptığı umurumda değil ama bu Caner'i var ya öldüreceğim. Gerçekten öldüreceğim. Benim bu işleri bir şekilde tersine çevirmem lazım. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum hiç.
Kızım sen de ona aynısını yapacaksın işte. Onu suçüstü yakalayıp şantaj yapman gerekiyor. Bu belli. Sana nasıl geliyorsa sen de ona o şekilde gideceksin.
Aynen öyle. Ben daha önce nasıl düşünmedim bunu? O zaman şey yapayım, ben onu bir takip edeyim. Bakayım neler yapıyor ne ediyor. Suçüstü anca öyle yakalayabilirim. Başka türlü yapamam bunu.
İnan bana çabuk bulursun, merak etme. O kadar yaramaz bir kardeşim var ki. Her dakika zaten bir yaramazlık yapıyor.
İyi tamam Ece, sonra görüşürüz o zaman. Gideyim de bakayım şu Caner'e neler yapıyor ne yapmıyor. Çünkü bir an önce bu işi bitirmem lazım, anladın mı? Beni çok yordu yani. Bıktım artık bu durumdan. Hadi görüşürüz daha sonra. Teşekkür ederim sana da.
Tamam Nazlı, bana da haber et, tamam mı? Merak ederim ben de. Hadi dikkat et kendine. Hadi görüşürüz.
Merhaba canım kardeşim, ben de seni bekliyordum.
Abla, senin burada ne işin var?
Merak etme, annemle babama bu saatte eve gizlice girmeye çalıştığını söylemeyeceğim. Bundan sonra ben seni suçlayacağım ve sen bütün suçlamaları kabul edeceksin. Anladın mı beni? Seni küçük velet.
Of of.
Said, girl, you so fine, wanna make you mine, but you always make you mine. You be wasting all my time, I use a fucking thought, but I'm still up on your line.